Herkese bir dostlar, bugün yepyeni bir video videosunda selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz bugün çok efsane bir serimiz olan merdivenden arabaları attıkla karşınızdayım. Nasılsınız? Umarım keyifli her zaman gibi bin kaçlanır. Dostlar bu seri bilmeyen için ufaktan bir özet geçeyim dostlarım. Bak burada tam on tane araba var, tamam bak. Bu on arabayı şu gördüğünüz merdivenlerden uzun ince bir merdiven. Bu merdivenden aşağı doğru indireceğiz, tamam mı? Yavaş yavaş gidecekler. Tabii ne kadar yavaş gidebilirler bilmiyorum. Neyse merdivenden indiler diyelim. Ta ki buraya kadar geldiler. Düşün ki tam buraya düştüler. Buna bir hediye vereceğiz. Ne hediyesi vereceğiz? Ha burada gördüğünüz nerede? Ha Ferro eczanesinden yarra bandı veriyoruz, hediye ediyoruz. Bugün günlerde Ferro berber günü. Hadi bak. Ay pardon, Ferro e, neydi lan bu eczane eczane günü. Normalde biz bunu berberde yapıyorduk. Artık dilimiz takılmış öyle ama bu sefer değişiklik olsun dedim. Ferro adama bak, tam bana benziyor değil mi ama? <laughs> Haydi be. <laughs> Neyse Ferro eczanesinden yarra bandı hediye ediyoruz. Fakat buraya kadar gelemeyen arabalar ise mesela örnek veriyorum, adam buraya kadar geldi. Burada ayağa takıldı, aşağı düştü. Bunları ne yapıyoruz? Hiçbir şey yapmıyoruz. Onları alıyoruz. Şurada bir yerde bir tane şey var. Nerede lan? Yakıt istasyonu vardı lan. Nereye gitti o yakıt istasyonu? Aa çalmışlar. Ha. Şurada sadece bir depo. Az bir şey. Böyle bir litre benzin hediye ediyoruz. Biz de böyle bir delikanlıyız. Hadi bakayım. Duruma göre değişebilir. Hızlı bir şekilde başlıyorum. Lada'mız var. Ay, Lada değil. Neydi lan bu? Lada. Aa Lada. Lan kaç tane Lada? üç tane Lada koydum ben. Lada dedi bu Dacia çıkaracaktım ben. Yanlış çıkartmışım. Neyse. Siz bunu Dacia olarak fark edebilirsiniz çünkü aynı kasa yapmışlar adam. Ben de öyle yapayım dedim. Şimdi burada sadece az bir şey gaza basıyorum. Sonra gazla ayağımı çekiyorum. Bu dakikadan sonra karışmıyorum kanka. Ya da biraz daha gaza basayım şöyle. Ya da şöyle yapalım. Bak otuza kadar çıkana kadar gaza basayım. otuzu gör görmez bırakalım. otuzu gördük bıraktım aga. Bu dakikadan sonra araba kendi yörüngesinde gidecek. Ay ne güzel gidiyorlar. Bak bak. <laughs> Seke seke gidiyor. Ah ne güzel gidiyor. Vallahi on numara gidiyor. Yemin ediyorum efsane gidiyor. Yavaş yavaş in. Aga tam üç ay olmuş ya. üç ay. Bak bundan önceki bölüm üç ay önce çekmişim. Ondan önceki bölüm altı ay önce çekmişim. Düşün artık. üç ayda bir yapıyoruz bu seriyi. Seviliyor. Allah var. Harbi seviliyor. Sevildiğinizde de gösteriyorsunuz like atarak. Şimdiden hemen videoya bir like patlatın. Ben de mutlu olayım hızlı bir şekilde. Videoya ilk defa geldiysen, bu kanala ilk defa geldiysen bir abone olursan, bir de like atarsan çok mutlu olurum diyorum. Yolumuza devam edelim dostlar. Araba gidiyor agam. Arkası çok zıplıyor. Evet, tamponu bıraktık. Gerek yok zaten, kullanmıyorduk. yüz elli ile gidiyor. Sanki bir tık hızlı gidiyor. Biraz yavaşlarsa iyi olur gibi. Sakın taklatma. Sakın taklatma. Allah gitti. Öldü aga. Geçmiş olsun. Bu araba yaşamaz. Bu araba bu dakikadan sonra yaşamaz. Öldü. Bir daha takla attı. Vallahi iyi takla attı. on numara mal. <laughs> Abi ne yaptın? Erkendi ya. Vallahi erkenden düştü ya. Daha çok erken düştü ya. Biraz daha gitmesi lazım daha be. Biraz erken düştü ama düştüğü yer de güzel be. Ha, denize düşecek agam. Şöyle bakın. Ops, ağır çekimde <laughs> adam serinlemek istemiş aga. Yani balıklama daldı. Anladınız mı? Balıklama. Bu da böyle bir delikanlı. Severiz kardeş. Senin gibi adamları severiz. Denize düştüysen sana bir adet tatil hediye ediyorum. Ha burada kal, burada tamam. Burada kal. Güneşten biraz. Seni anladım. Sen burada değişik değişik hareketler yapacaksın da. Bu ne yapıyor lan?
Oğlum bu nasıl bir yüzme tarzı lan? Olduğu yer taklatıyor. Oğlum böyle bir yüzme mi var lan? <laughs> Vay arkadaş. Ne yapıyorsun lan? Dur bakayım tut, tutabilecek miyiz? Tuttum. Tuttum ama dönmeye devam ediyor. Oğlum daha çok hızlandı. Dur bıraksam. Ha, dönmeye daha... Oha. Oğlum bu daha az yavaş dönüyor. Bir dakika döndü, attım. Bir düşsün. Ne yapacak çok merak ediyorum. Dönmeye devam ediyor. C S G O'da bir kere şeye denk geldim böyle. Ee, neydi? Bu dönek vuruyordu ya hani. Ona denk geldim. Onun gibi vuruyor arkadaş. Neyse dönsün. Normalde benzin ikram ediyorum. Bu adama tatil ikram ettik. Biz de böyle bir delikanlıyız. Hadi bakayım. Range Rover kardeş. Üf, sese bak. Çok severim. Efsane araba. Yürü bakayım. otuz gördü bile. <laughs> Gaza bastı araba otuz gördü aga. Olmaz ki. Yani biraz erken mi neydi ya? Agam bir merdiven inme yapıyoruz ya. Bir de merdiven çıkma mı yapsak? Bir tane harita var aslında. Tamam mı? Merdivenden böyle çıkabiliriz onunla ya. Yapsam mı öyle bir şey, yapmasam arasında çok kararsızım. Arabalar çıkmayabilir. Hatta çıkmaz ama S U V'ları yapabilirim orada. S U V ve pick-up'lar olabilir. Değişiklik olsun diye.
Olur aslında, çok güzel olur.
Oo, Mirza'yı unuttum ben ya. Adam gitti. Bak şimdi Mirza şu an saat dört olsa tamam. Mirza ile bir saat üçü on geçe konuştuk. Dedim ki on dakika içinde video çekeceğiz dedim. Mirza dedi ki abi tamam benim de on dakika işim var dedi. Saat şu an dördü dört olmuş. Sabahın dördü. Adam yeni geliyor. Hoş geldin kardeşim, ne yapıyorsun?
Hoş bulduk, iyiyim abi, sen nasılsın?
Hatta şöyle diyeyim, ben başka bir video çekecektim. Hatırlarsınız bir lider videosu çekmiştim, hatırlıyor musunuz? Bir daha yolunu ve tırmanma. Baktım Mirza'da hayır yok bana. Tamam gelmedi, ben dedim ki o zaman ben de bunu çekeyim dedim. Sonra video konseptini değiştirdim. Yarım saat gelmezse böyle olur. Allah'tan bu seri hazırdı yani ama neyse, olur öyle şeyler olur. Banlayacağım Mirza'yı. <clears throat> Evet, devam. <laughs> Özledik ama Mirza'yı ya, kaç gündür yok. Vallahi gözümüz yollarda kaldı. Gitti düğünde oynamaya gitti. Hadi bakayım aslan parçası. <laughs> Yalnız iyi gidiyor ha Mirza. Biz seninle hiç bu videoyu çektik mi Mirza?
Gidiyor ya.
Merdiven beraber.
Bir kere bir veya iki.
Ferro Berber'e mi gitmiştik?
Yok, o zaman farklı bir şeydi.
O, o zaman bir önceki videoyu sana çekmişiz. Ferro Eczane. Geri Ferro Eczane'ye gidiyoruz. Allah çok ses. Arabanın sesi. Oğlum. Ama bu sefer biraz daha değişti Mirza mesela. Eğer suya düşerse arabalara ne yapıyorum? Tatil ediyorum. Biz de böyle bir delikanlıyız. Yalnız Allah, araba bir tık sanki can acıyacak ya. Birazcık can acıyacak. Birazcık az bir şey olur o kadar da be. Ha? Oh. Böyle takla ata ata. Gidiyor mu gidiyor. Önemli olan o. Nereye gittiğinin bir önemi yok. Görüyorsunuz. Ben şu sinematik kamerayı kapatayım, yoksa bu sinematik kamera yüzünden biz hiçbir şey göremeyeceğiz. Kamera. Kamerayı kapat, devam. Evet, yanlış yere düştü ama ya. Bak. Eğer suya düşerse tatil ediyorum. Suya düşmezse diyecektim bu da suya düştü. Allah tatili hak etti. Gel. Seni de tatil köyüne yollayayım, gel.
Suya düşenler tatile. Bak mesela burada bir tane arabamız var Mirza. Bu da ikinci tatil arabası. İnanmazsın burada hala bu dönüyor. Yaklaşık üç dakikada dönüyor burada. Yani yüzüyor. Yüzmeyi öğreniyor. Fark et fa böyle. Yüzme deyince aklıma her zaman Bekir geliyor ya. Bekir mesela askerlikte denizciydi. Adam yüzme bilmiyor. Öyle bir denizcilik vardı. Ya. <laughs> Hep aklıma geliyor nedense ya.
Öyle değil.
Adam denizciydi, yüzme bilmiyor. Hiç denize de gitmemiş, görmemiş. <laughs> Nedense hep aklıma Bekir geliyor ya. Buradan Bekir mesela olsun. Şuradan da bir açıp. Uf. Bu ne lan böyle? Lexus yeni taze mod. Mirza bir sesi var. Akıllara zarar. Bak. Akıllara zarar. <clears throat> Bu araba böyle giderse geçer ama ha. Biraz hızlanması lazım. Acil bir bayır lazım. Yavaşladı iyice. Hadi aslanım. Ön tamponu bırakacak az sonra. Mirza hazır ol. Sana bir adet tampon geliyor.
Önde gidiyor ya.
on numara mal. <laughs> Sesin gelmiyor lan.
Ha, geldi.
Konuş biraz. Mikrofona yaklaştır.
Tampon geldi dedim ya. Bir şey
Tampon gitti bile. Tamponsuz daha iyi gidiyor zaten. Allah çok zıplıyor. Allah ah aman aman ay. on numara mal. <laughs> Haydi yoldan çıktı. Denize gitti mi? Denize mi gider kumsal mı? Denize giderse tatil hediye. Kumsala giderse bir litre benzin.
Gidiyor.
Vallahi kumsala mı gidiyor? Nereye gidiyor? Oğlum bu da tam oğlum öyle bir yere düşüyor ki. Nice. Son anda denize girdi. Değil mi yani? Kumsala vurdu bak, kafasını taşa vurdu ya. Kaç defa diyeceğim şurada balıklara dalmayın. Neymiş efendim? Suyun ayarlarıyla oynuyormuş. Neymiş efendim? Çok sıcakmış. Neymiş efendim? Abi hava sıcaktır ha. Suya giriyoruz. <laughs> Neyse şuna da şöyle bir adet yapıştıralım agam. Kalsın burada.
Of, direksiyona bak be.
Kalsın köşede, severiz. Direksiyon kırmızı çizgimiz ha. Ulan bugün bak bu videoyu ne zaman çekeyim siz anlayın. Bu da stok bir video bu arada, haberiniz olsun. Yani biraz ileri bir tarihte paylaşacağım. Belki hemen paylaşırım bilmiyorum ama dün akşam C S, e, yayında Mirza'nın dedikodusunu yapmıştık. Mirza bugün geldi. Dedikodumuzu yapmamızı bekliyormuş. Olsun. Olsun geç. Mazda altı. Dedim ki Mirza düğünde göbek atıyor. <laughs> Yapıştır kardeşim. Mazda altı. Yeni taze modlardan. Arka sileceği çok tatlı durmuyor mu ya? Şunu fark ettim Mirza. Bugüne kadar galiba arka sileceği olan tek araba bu. Hiç fark dikkatimi çekmedi. Ya da bu araba böyle çok büyük yaptıkları için mi dikkatimi çekti bilmiyorum.
Vallahi hiç dikkatimi çekmedi bugüne kadar. Şu an çok farklı hissediyorum.
Sen söyleyince benim de hiç öyle bir araba aklıma gelmedi.
Vallahi ilk defa galiba ya.
Herhalde.
O değil de sen yokken Bilineye modu geldi. Bir video çekmişim. Belki de son beş altı aydır en eğlendiğim video diye. Maurice Bilineye yaptı. Bak beş altı aydır çektiğim en güzel mod olabilir. Elfini çekiyorum. O kadar gerçekçi ki. Hani tam arkaya atıyor, toplayamıyorum. Lineer'in motor böyle tam lineerlik olmuş. Vites ikide bayır çıkmıyor. <laughs>
Evet.
Lan çok tatlıydı ya. Sen olsa bugün onu aslında multiplayer çekecektik de neyse. Belki birkaç gün içinde komple çekeriz ekiple beraber. Bir bayırdan çıkardı o. Bir dağ yolu var ya oradan Allah. Yalnız bu denize gitmedi. Bu şehre gitti. Bu bir litre benzini hak etti. Anam burada da benzinci varmış. İleri gitmemize gerek kalmadı. Adam direkt ben... Oyunu çökertti lan. Oğlum o nasıl düşüş? Oyunu çökertmek ne ya? Vay arkadaş gel. Ben seni şöyle alayım kardeşim.
on numara mal.
on numara mal. <laughs> Gel. Al al. Aracın yakını doldur. Hadi benden. İç. Al iç. Oo. Burak kardeşim oley o. Burak kardeşim oley. Adam. Burak kardeşimin arabası. Burak kardeşimi severiz. Buradan selamlar olsun, saygılar olsun. Adamsın. Yapıştır kardeş. Yapıştır. Oh şöyle gitsin. Abi bak en güzel Merso diyebilirim ya oyunun. Abi öyle bir hızlanıyor ki bu araba. Zaten bir gün şey yapsak böyle bir gazlama videoları çeksek yani yapacağım zaten o aklımda benim. Böyle ekipten adamlar herkesin istediği bir tane hızlı bir araba vereceğim böyle. beş yüz beygir üstü ben tek kesin bunu sürerim. Çok güzel araba. Yol tutuşu da çok güzel. Efendime söyleyeyim. Her şeyle on numara araba ya. Kesin süreceğim araba var. İçi de güzel, dışı da güzel. Allah yalnız güzel takla. Yandı lan araba. Yanıyorsun Burak kardeşim. Allah gidiyor. Yapma.
M beş.
Kardeş bunu geçebilecek araba yok. Burak bu arabayı seçerken itinayla böyle var ya cımbızla seçti.
Tamam. Kapışalım. Ben varım.
Kapışalım. Ne zaman lan?
Tamam.
Tarif ver oğlum bana.
Ne zaman istersen.
Tarif ver.
Ne zaman istersen. Ne zaman istersen.
Tarif ver bana. Tarif ver lan bana.
Önümüzde düğün yok artık.
Ne?
Düğün yok artık yani istediğin zaman.
Yalnız bir şey diyeceğim. Bu araba şimdi burada kaldı. Ne yapacağız biz bunu? Oğlum bak bu seriyi belki on beşinci çekişim ilk defa bir araba merdivende durdu. Vallahi ne yapacağız bunu? Şu bayırda bıraksak gider mi acaba? Tamam şu bayırda bırakayım.
Bes.
Abi ilk defa bir araba bayırda durdu ya.
Bence yenile devam etsin kendi kendine.
Öyle mi diyorsun? Tamam yeniledim. Gaza bastım.
Hop.
Hadi bakayım. İlk defa oldu lan bu harbiden. Çok garip gitti bu sefer. <laughs>
Yapacak bir şey bulamadım ben de bir anda.
Vallahi yapacak bir şey bulamadım. Böyle düşündüm. Sen olmasaydın da ne yapacağım lan ben bunu deyip videoyu durduracaktım. Kara kara düşünecektim. <laughs> Ya bir şey diyeceğim. Geçti lan. Geçti gibi yani. Bu dakikadan sonra kalırsa da... Ay ağzıma. <laughs> Vay arkadaş ya. Parka düştü. Bu nasıl bir şey oldu be? Tam dedim ki gidiyor dedim. Adamın yaptığına bak. O zaman şöyle yapacağım. Şimdilik eğer herhangi bir araba gelmezse bu arabaya yarra bandı hediye ediyorum. Eğer herhangi bir araba gelirse bu arabadan yarra bandını geri alıyorum. Tamam mı? Böyle anlaşalım.
Mantıklı.
Çünkü yarıda kaldı.
Aynen aynen.
İkinci kez hak ya verdik. Bu sefer araba attı. Ne olur ne olmaz. Ben böyle diyorum. Eğer bir tane bile araba gelirse buraya düşerse bu araba ikinci planda. O, ama şöyle yaparız. Bu arabada full depolarız. Tamam, depoyu fullleriz bu sefer. Bir litre değil. Full depo. Bizden. Hadi bakayım geç. Bir sonraki arabamız Pajero. Kardeş gider.
Evet. Merso'ya full depo hayırlı olsun o zaman.
Aynen bana da öyle geldi. Ben bunu unuttum çünkü. Baksana lastiklere. Kocaman abi. Bu araba zıplamaz ki. Pamuk gibi gidecek derken <laughs> süspansiyona yansıyan görüntüler. Süspansiyona bak. <laughs> on numara mal. <laughs> Abi biz üretiyoruz bunu.
Eyvah.
Ne yapıyoruz?
Eyvah.
on numara var. <laughs> Yapıştır kardeşim.
Çok hızlandı bu. Ee, uçacak.
Evet bir tık hızlandı gibi. Yavaşla yavaşla. Uçar ama konarsa düzgün sıkıntı yok. Hadi.
Yavaş lan yavaş kaç lan gidiyor.
Yavaşla yavaş harbiden. Kaçından gidiyorum vicdansız. Kaptan. Kaptan kaçından gidiyorum kaptan. Vallahi gidiyorum Mirza.
Yalnız hiç
Of ya, yavaş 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 sakin. Az koptu.
şaft lazım değildi zaten bize.
Önemli değil. Videolar da gidebilir. Sıkıntı yok.
Ağırlık yapacak.
Sanki altta bir şey sallanıyor ama o da gitti. Egzoz gitti.
O da <chuckles>
Sıkıntı yok. Olur. <laughs> Abi araba eyvah çok hızlandı.
lazım değil onun.
Allah teker gitti. O da <laughs> o lazım olabilir işte biraz. Hadi aslansın sen. As lan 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 lan.
Gidiyor gibi.
Lan. Lan hala düşebilir.
Ha?
Hala düşebilir.
Aa düşmedi be.
Allah helal olsun. Araba tek parça geldi buraya. Haftaya ilanda keyfe kadar boyalı. Bel altı boyalı. Yıpranmış arabaydı. Boyadık kardeş. Bir şey yok. Toplanır toplanır toplanır. O zaman Merso sana Burak kardeşim sana bir litre ay kaç full litre full litre nasıl bir kere full depo benden kardeş.
Full depo.
İyi günlerde kullan.
Depo da patlakmış ama olsun.
Ulan bir şey diyeceğim. O kadar araba yaptık. altıncı araba dedik, beşinci araba dedik ki eğer hiçbir araba gelmezse bir sonraki araba geldi bunu geçti. Nasıl iş oldu lan bu? Sanki Mirza bilerek yapmış gibiyiz. <laughs> Ha bilerek yapmam tabii ki.
Biraz.
Onunla mı uğraşacağız? <laughs> Saat olmuş dört. Bir de gidip onunla mı uğraşacağız?
Yürü bakayım aslanım.
Yani
Bu niye yavaşladı bu kadar ya? Oğlum viraja daha gelmedik lan. Hadi hızlan.
Tansiyon test.
Vallahi ya. Bu ne abi? on numara mal. <laughs> Allah. Ne güzel zıplıyor lan. Sana dediğim oyunu aldın mı? İndirdin mi?
Hayır.
İndir. Bugün attım mı? Yarın oynayacağız onu. Yayında oynayacağız. Videosunu çekeceğiz. Öbür gün paylaşacağız. Bugün hatta yayında olsa bugün oynayacaktık.
Yani iki dakika sürer benim. İki dakika sürer benim indirmeye.
Doğru. Sen indir işte şimdi. <laughs> Ücretsiz bir de. İndir hemen şimdi. Şimdi indirirsen ücretsiz ona göre.
Adı neydi unuttum ki ben.
İsmini söyleme şimdi, sürprizi bozulmasın. Belki de paylaşmış olacağım. Bunu ne zaman çekeceğimiz belli değil. Bu arada açıklamada Twitch ve Kick linkim var.
on numara.
Orada gelin. Geceleri, akşamları yayın yapıyoruz. Haberiniz olsun. on numara yayın da araba çok erken düştü ya. Hiç.
Teker süre gidelim
Oh, bu kadar. Oğlum bak şimdi çok saçma.
Evet.
Şuraya vuruyor. Bak şuraya vurdu. Buraya doğru aim var ama sekip buraya gitti. Nasıl oldu bu iş? Bilemiyorum. Bu terslikte bir iş var. Nerede lan yakıt? Benzin. Ha burada. Şunu şöyle koyalım. <laughs> Oğlum araba yok lan. <laughs> Ne oldu lan buna? <laughs> Güzel olmuş, güzel.
İyi olmuş ya. İki artı
Yakışıklı olmuş ya. <laughs> Vallahi on numara olmuş ya. <laughs> Vallahi güzel olmuş. Evet dostlar, bir daha hatırlatma yapalım. Bu kanalda yapılan bütün videolarda olduğu gibi bu videoda tamamen mizah amaçlı çekilmiştir. Gerçekte bir bağlantısı yoktur. Umarım bu videoyu böyle şey yapmayın yani. Oyun bu yani. Bu bir oyun olduğunu unutmamak lazım değil mi? Eğer burada ben bir arabayı dandik kötü dersem bu oyuna yapılan modun dandikliği kötülüğüdür. Gerçekte bir bağlantısı yoktur. Bu bir oyun olduğunu unutmamak lazım. Tamamen mizah amaçlı hayal ürünü testlerdir. Lada. Kalite. Kalite dedim, araba durdu ya. Ve gitmiyor. Niye gitmiyor sence Mirza?
Aksok çünkü.
Aks kırıldı ya. Abi sen sağlam arabasın bak. Gaza bassan da gitmiyor sen. Hani istediğin kadar gaza bas. Şu anda istediğin kadar dip gaz yap. Şu an motor bağımsız. Gitmiyor.
Tam Ferhat abi kalite dediğin anda bunun olması peki bir şans mıdır yoksa?
Yok, oyun beni trollüyor bu aralar ya. <laughs> Sürekli oluyor böyle şeyler. Hadi lan. Ya niye bu kadar yavaşlıyor bu araba ya? Oğlum bayır aşağı at git ya. Lan lan lan.
Ah git ya bomboş.
Ak git ya, ak git. Yavaş, sakin sakin. Sağa doğru gelmen lazım. Orada oğlum o kadar yoldan gidip o abi sağa doğru gelsin. Bak aniden sağ yaparsam takla atar korkusuyla yavaş yavaş sağ yapıyorum ama sağ gelmiyor.
Hadi bak.
on numara. İyi gitti. Geçer gibi.
Gene de iyi gitti.
Abi tekerin biri sağa biri sola bakıyor. Bunu seversin.
Evet onu şey bayağı <laughs> araba yüzgün arabaya dönmüşüm bir daha. Ve fren sesleri geliyor. Fren ne alaka? Arka sağ fren etkisi getiriyor. Ya fren basmıyoruz ki biz. Niye fren sesi getiriyor bu? Artık frenler yok olsun o zaman. Abi fren sesi geliyor. Çok cızırtılı. İğrenç bir ses geliyor. Yani böyle böyle bitirecek gibi be bu araba. Aha teker giyecekti. Böyle böyle bitirecek dedim ya tabii. Yani bunu dememi bekledi. Yani bunu yani bu bu. Neyse suya mı gidecek? Eğer bu da o kadar harita bak. Haritanın şu an oynadığımız yerin dörtte pardon onda biri su gidip oraya denk geliyorlar. Hadi bakayım sekip suya gider mi? Arabanın beli kırıldı lan Mirza.
Sekmedi bile.
Arabanın beli kırıldı aga. Gel gel şöyle hemen sana da doldur kardeşim. Geç. Opel Astra H V Mod. Hadi bakayım aslan parçası. Bir gaza basayım. Ama sen de git bir zahmet. Dur bir daha gaza basacağım ya. Çok yavaşlar aga. Niye gaz? Lan gitsenize. Kapat E S C. Git artık. Gitsene lan. Abi şimdiki arabalar hep böyle. Biraz nazlılar.
<chuckles>
Mirza bir şuları yakıt bir şey at lan. Bir şeyler at. Arkadan it bir şey yap yani Mirza. Bak burada anlık sekiz buçuk litre, sekiz nokta iki litre yazıyor. O iyiymiş. Radyo elli kilometre. Na, range elli kilometre. Range mi? Oğlum o şeyde olmuyor mu ya? Ceryanlı arabalarda range olayı. Bunlarda da mı var? Bilmiyorum şimdi. Bak kapısı açacağım en sonunda göreceksin abi Mirza. Bak.
Kapıyı açınca hızlandı gibi.
Ön tamponu bırakmış, ondan hızlandı. Ön tampon tutuyormuş arabayı. Oha harbi bak. O... Oha bak çok hızlandı, bu araba ölür. <laughs> Bu arabada pek bir şey beklememek lazım. Mirza gidiyor. yüz elli. Allah yerden çok yükselmemesi lazım.
İyi gidiyor diyecektim tam.
Düş aşağı. Biliyordum. Bu araba gitmez.
Biraz.
Yere yakın araba gitmiyor ya. Ama nereye düşeceğini merak ettim. <laughs> Arka tekere bak nereye kadar çıkmış.
Hadi bu suda. Net su.
Suya gitmez gitmez. O kadar ağaç var.
Evet, sekmesi lazım onun orada.
Bakın gidecek mi? O kadar ağaç arasında suya gidiyorsa
Ha, bak adam direkt plaja gidiyor. Hadi. Ah be.
gidecek mi merak ediyorum şu anda. Kayacak mı? Kaydı lan.
Sen ciddi misin ya? Neyse lan. Hadi lan. Hak ettin köfte. Hadi hak ettin, hadi benden. Hadi bir tatil yap benden. <laughs> Evet, son aracımız Peugeot iki yüz sekiz kardeş. Severiz.
Geçti bu ya net.
Bu geçmez. Motorun altını vurduk ya.
Motor
<laughs> Allah Allah. Hiçbir şey olmadı. Neden acaba? Hiçbir şey de anlamadım. <laughs> Cinsi oldu oysa ki. Son aracımız. Teker böyle zıplıyor, çok hoşuma gidiyor benim. Şu yanına bakma çok hoşuma gidiyor ya. Şu açıdan. Ve bu açıdan böyle bir.
tam önden baksana abi.
Ne?
Önden bak. Tam önden.
Alsam ışıkları da yakayım. Aa!
Köpek balığına benziyor.
Farın kırılma detayı kes. Hop.
Abi sen onu nereden gördün ya?
Ben fark ederim kardeşim. Ben bu oyunda ilk oynadığım zamandan beri en kaliteli olan yer ne biliyorsun? Far. Eğer bir modcu farı yapabiliyorsa o mod güzeldir. Tamam, far en detaylıdır. Hatta <laughs> Marus'un Linea modunu yaparken on kere far detayından bahsetmişim.
Motor arabayı terk et.
<laughs> altı kere de gidip Xiaomi'nin arabasına vurmuşum.
Motor arabayı terk etti abi.
Detaylara bak. Bak trafikte on kere kaza yapıyorum. Trafikte on beş tane araba var. Gidip altı kere Xiaomi'nin arabasına vurmuşum.
Peki sen niye bunları biliyorsun abi?
Yazmış yorumdan adam. Yazınca okuyoruz işte. Okuyunca aklında kalıyor.
Hayır, yorumları da oku. Koca yürek.
Tabii lan, ne sandın? Tamam, bazen cevap vermiyorum. Bazen gözüm ağrıyor böyle. Tamam, cevap vermiyorum. Sadece like atıp geçiyorum hızlıca böyle. Okuyorum geçiyorum. Baktım bu an gözüm ağrımıyorsa. Çünkü artık ekranlara bakmaktan biraz gözlerim ağrıyor. Ne yapıyorum? Oku cevapla devam. Oku cevapla devam. Hadi bakayım. Yalnız bu da geldi tatile. İyi. Tamam. Bu kadar. Şu an geçen tek bir arabamız var. Şaka bakın. Pajero. Olur olur yeriz. Pajero'muza hayırlı olsun. Yarra bandı veriyoruz buna. <laughs> Bir adet yarra bandı, bir de ampul hadi benden lan. Ferro berberden, yo Ferro eczaneden yarra bandı alan ampul hediye. Hadi bakayım geç. Evet dostlar, bugünkü videomuz bu kadar. Umarım video beğenmişsiniz. Video beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı, bu tarz videoların devamı gelmesi istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Kendinize bakın, görüşmek üzere, hoşçakalın. Seviliyorsunuz, baş tacısınız. Hadi bakayım, bay bay.